Bir gece, küçük bir kasabada, yoğun bir sis bastırdı. Sokak lambalarının soluk ışığı, sisin içinde sönüp kayboluyordu. Kasaba sessizleşmişti, yalnızca rüzgarın hışırtısı duyuluyordu. Kasabanın kenarında bulunan eski bir malikanede yaşayan genç bir kadındı. Genç kadın, bir yazar olarak, sessizlik içinde çalışmayı severdi. Ancak bu gece, sessizlik bir anda bozuldu. Eva yazı odasında çalışırken, dikkatini çeken bir ses duydu. Sis nedeniyle dışarıyı göremiyordu ama sanki evin içinden gelen bir ses gibiydi. Kalbi hızla atmaya başladı. Belki de sadece kendi hayal gücüydü ama bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordu. Karanlık odada titreyen mumlar, garip bir şekilde titreşiyordu. Eva ürkek adımlarla kapıya doğru ilerledi. Kapıyı açtığında, karşısında kimseyi göremedi. Ancak sessizlik, onu daha da tedirgin etti. Odasına geri döndüğünde, bir gölge duvarın arkasından hızla geçti. Eva'nın nefesi kesildi, bir anlığına kalbi duracak gibi oldu. Ancak gölge hızla kayboldu ve sessizlik geri döndü. Odasında kilitli kapıları kontrol etti, ancak her şey normal görünüyordu. Ama o karanlıkta, evin içinde birilerinin olduğunu hissediyordu. Belki de bu, sadece sisin ona oynadığı bir oyundu. Ama oyun, daha da gerilim dolu bir hal aldı. Odasında çalışırken, bir gölgenin duvarda belirdiğini gördü. Bu sefer, daha yakından bakmak için cesaret topladı. Gölge, kasvetli bir figürü temsil ediyordu, sanki evin derinliklerinden gelen bir hayaletti. Eva'nın içindeki korku, onu adeta dondurdu. Gözleriyle gördüğüne inanamıyordu. Gölge, ona doğru yaklaşıyordu. Ancak bir anda, gölge kayboldu ve sessizlik geri döndü. Eva, ter içinde kalmıştı. Artık odasında kalamazdı. Hızla dışarı çıktı ve kasabanın sokaklarında koşmaya başladı. Ancak her yer sis içinde kaybolmuştu. Ne yöne gideceğini bilemiyordu. Birden, Eva'nın önünde beliren bir silüet vardı. Panik içinde geri çekildi, ancak silüet ona doğru yaklaştı. Bir ses duydu, "Eva, korkma. Ben senin için buradayım." Ses, tanıdık ve sakin bir ses gibiydi. Silüet yaklaştıkça, sis yavaş yavaş dağılmaya başladı. Ve Eva, karşısında sevgilisinin yüzünü gördü.
Onunla birlikte olduğu için rahatlamıştı, ancak hala gerilmiş hissediyordu. Sevgilisi, Eva'yı sakinleştirdi ve onu evine götürdü. Sis dağıldıkça, kasaba tekrar normalleşmeye başladı. Ancak Eva, o gece yaşadığı korku dolu anları unutamayacaktı. Belki de gerçekten hayaletlerin varlığına inanmalıydı, belki de sadece sisin ona oynadığı bir oyundu. Ama ne olursa olsun, o geceyi asla unutmayacaktı.